Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Dün video atamadığım için bugün iki part halinde video atacağım. Ben ya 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 ben de minya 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 bana Mine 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 ben de u minya u minya u minya benim moy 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 benden atminya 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 benimle samunoy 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 sen tıy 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 seni tibya tibya Ti sana ti be sende u tebia u, tübe, u tübe. senin tvoy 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 senden at tebia at, tübe, at tübe. seninle sata boy sata boy Sata boy. O. On ana ano. On ana ano. On ana ano. Onu. Yivo yiyo. Yivo yiyo. Yivo yiyo. Ona. Yemu yey. Yemu yey. Yemu yey. Onda. Univo, uni, unio. Univo, unio. Univo, unio. Onun, yivo, iyo, Yivo, iyo, Yivo, iyo. Ondan, atnivo, atnio. Atnivo, atnio. Atnivo, atnio. Onunla, sinim, siney. Sinim, sinem sinim siney